Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Yepyeni bir kahve falıyla da karşınızdayım. Her zamanki gibi sizlerin niyetine içtim, sizlerin niyetine kapattım ve sizler için yorumlamaya başlayacağım. Fincanımın açılımına geçmeden önce sizlere birkaç şey hatırlatmak istiyorum. Kanalıma abone olmayan arkadaşlarım varsa abone olmanızı, beğeni ve yorum yapmanızı, ayrıca zil bildirimlerinin tümünü açık olarak işaret etmenizi sizlerden rica edeceğim. Çünkü günlük paylaştığım videolardan böylelikle daha çabuk haberdar olacaksınız arkadaşlar. Bu birincisi. İkincisi ise bana ulaşmak isterseniz, benden bireysel danışmanlık almak isterseniz videonun alt kısmına yazmış olduğum Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz diyorum. Ayrıca Instagram sayfamı da takip ederseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi sizleri daha fazla bekletmek istemiyorum arkadaşlar. Kolektifin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olsun diyerek kendinize uyan kısımları alıp kabul edin, uymayanları evrene gönderin arkadaşlar. Lütfen niyetlerinizi tutun. Videonun sonunda sizler için niyet kartları seçeceğim. Niyetinizin tutup tutmadığına, olup olmayacağına bakacağız. Niyetlerimizi tutalım arkadaşlar. Fincanımın açılımına başlıyorum. Umarım güzel güzel haberler, güzel mesajlar alırız. Evet. Şöyle fincanın içini sizlere de göstereyim. Biraz sıkıntımız var. Kargaşa, kalabalık. Şöyle. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişiyle bu aralar bir tartışma yaşamışsınız. Ben bunu bu şekilde görüyorum. Böyle birbirinizi kırmışsınız. Kalbini, ben burada kalp kırıklığı görüyorum. Yani haksız yere bir taraf haksız yere karşı, taraf, karşı tarafın kalbini kırmış. Ve aranızda bir dargınlık görüyorum ben. Birli bir vakitten beri arka arkaya görüyorum sizi. Ama bu durum son bulacak ve karşı taraf sizden özür dileyecek arkadaşlar. Sizi arayacak. üç vade sonra, üç gün, üç hafta, üç ay ya da ayın üçlü bir vaktinde sizi arayacak arkadaşlar. Ben üç ay olacağını zannetmiyorum. En fazla üç hafta diyorum. Bir barışmanız var. Şimdi aslında gitmek istediğiniz, böyle uzun zamandan beri hayalini kurduğunuz bir yer var. Ben burayı net bir şekilde görüyorum ama önünüzü, önünüzü kesen bir şeyler olmuş arkadaşlar. Birileri oraya gitmenize engel oluyor. Bu bir erkek. Bir erkek tarafından engelleniyorsunuz. Yani oraya gitmeniz için, gitmemeniz için elinden geleni yapıyor.
Siz bu kişiden kurtulacaksınız. Ben size şöyle söyleyeyim. Bu kişiden kurtuluyorsunuz ve o istediğiniz, gitmek istediğiniz yere gidiyorsunuz. Ve size bir kişi yardım ediyor. Bir kadının yardımı var burada. Orta boylu, sarışın bir kadın size yardım edecek. Destek verecek size arkadaşlar. Ben maddi destek olarak görüyorum bunu. Ve bu erkekten kurtuluyorsunuz. Şu an hayatınızda birisi yoksa arkadaşlar, dörtlü bir vakitte hayatınıza yepyeni birisi giriyor. Evet, hem de şöyle söyleyeceğim size. Bu kişiyle yani böyle tesadüf de olabilir aslında. Hiçbir şey tesadüf değildir ama tesadüfen böyle bir tanışma gibi görüyorum ben sanki. Bu arkadaşlık aşka dönüşüyor. Evet, dörtlü bir vakitte yepyeni birisi hayatınıza girecek arkadaşlar. Bu kişi şöyle yuvarlak yüzlü, biraz iri göz, gözleri büyük, uzun boylu, esmer, buğday tenli diyebilirim. İsminin içinde ise E ve E ve G harfi görüyorum. İsminde ya da soy isminde olabilir arkadaşlar. Yeni birisi hayatınıza giriyor. Umarım hayırlı olur sizin için. Evet. Bir iş başlangıcınız var. Uzun zamandan beri bekliyorsunuz. Oraya ulaşacaksınız arkadaşlar. Ben bunu resmi bir kurum görüyor, görüyorum. Devlet dairesi. Kesinlikle bir resmi kurumda çalışacaksınız. Eğer bir sınav bekliyorsanız bu sınavın sonucu olumlu olacak. Ve oraya gireceksiniz. Orada iş başlangıcınız görünüyor arkadaşlar. Beşli bir vakitte. Ama şöyle söyleyeyim. Orada çalışacaksınız. Orada para kazanacaksınız ve uzun yıllarınızı oraya vereceksiniz. Ama sizin çaba harcamanız gerekiyor. Orada gerçekten hani çok kolay, çok tamam rahat çalışacaksınız ama çok da kolay olmayacak. Bazı zorlukları yaşayacaksınız. Bunu söyleyebilirim. Yani emek isteyen bir iş. Emek ve güç isteyen bir iş. Sabır isteyen bir iş görüyorum. Üçlü bir vakitte isminde S harfi olan bir kişiyle, bir kadınla, evet ben bunu kadın görüyorum. S harfi olan bir kadınla tartışıyorsunuz. Gerçekten bu tartışma büyüyor yani. Böyle ağız kavgasıyla başlıyor ama gerçekten büyüyor ve Bir anlaşmazlık var aranızda. Bir şeyleri paylaşamıyorsunuz. Yani bu kadının enerjisi çok kötü. Size gerçekten çok kötü bir enerji veriyor. Bu kadın kendini beğenmiş. Gerçekten çok beğenmiş, havalı. Hep böyle atıp tutan bir kadın. Artık siz patlıyorsunuz, dayanamıyorsunuz. Siz de yüzüne her şeyi itiraf ediyorsunuz bu kadının. Fincanda gördüğüm son olarak arkadaşlar. Şimdi burada bir tane ben haber görüyorum ama bu haberi almanız için böyle nasıl söylesem, yani bir kişiden alacaksınız aslında bu haberi ama biraz zor geliyor bu haber size. Böyle çok kolay ulaşmayacak. Hatta böyle o haberi dolaylı yollardan öğreneceksiniz. Bir kişi başkasına söyleyecek, o kişi de size söyleyecek. Ama bu haber hayırlı bir haber. Sizin için hayırlı bir haber var. Bir vade, bir vade sonra alacaksınız bu haberi. Bir gün, bir hafta, bir ay. Ben bunu bir gün olarak görüyorum. Çok yakın çıkmış çünkü. Bir de üzerinizde arkadaşlar bir nazar. Yani ben öyle böyle değil yani bir nazar. Kendinize çok dikkat edin. Çünkü çok nazara geliyorsunuz. Bu şekilde görüyorum ben. Bir göz var burada. Şimdi fincanda gördüklerim bunlardan ibaret. Bakalım tabağımızda neler çıkacak. Niyetiniz tutuyor. Evet, kesinlikle sıkıntılarınız akıyor arkadaşlar. Evet, burada diz çökmüş, önünüzde diz çöken bir erkek görüyorum. Böyle size sanki bir teklif ediyor. Bir evlilik teklifi olabilir, sizden özür diliyor olabilir. Yani hatalarını anlayan bir erkek var burada. Arkadaşlar, ikili bir vakitte bu erkek sizden gelip özür dileyecek, hatta size bir itirafta bulunacak. Yani aşk itirafı. Ben bunu aşk, ilanı aşk olarak görüyorum. Hatta eğer ilişki durumunuz varsa bu evlilik teklifi de olabilir. Yani her türlü bir itiraf, her türlü bir teklife açık. Çok güzel görünüyor. Şimdi şöyle, siz bu kişiyle konuşurken arkanızda bir başkası var arkadaşlar. Çok dikkat edin. Çok dikkat edin. Sizin ilişkinize nazar eden, sizin ilişkinize kötülük yapma, yani kötü, aslında kötülük yapamayacak, hiçbir şey yapamayacak ama Burada birisi var. Evet. Bir kadın. Es, esmer bir kadın. Kısa boylu. Yani öyle uzun boylu değil. Esmer, kısa boylu, biraz kilolu bir kadın. Genç bir kadın var. Ve size böyle bakıyor. Uzaktan bakıyor ama gerçekten kıskanıyor sizi. Bu kadına dikkat edin ve bu kadını kendinizden ve ilişkinizden mümkünse uzak tutun. Bunu söyleyebilirim. Evet. Beklediğiniz bir haber. Ama bu haber parayla alakalı. Arkadaşlar eğer bir yerden tazminat alacaksanız ya da bir yerden alacağınız birisine borç verdiyseniz bunu alıyorsunuz. Bunu kesinlikle alacaksınız. Hatta böyle arkanıza bakmıyorsunuz. Böyle bir yere gidiyorsunuz. Bu parayı alıp kaçarcasına gidiyorsunuz. O kadar keyiflisiniz ki bu mutluluğu yaşayacaksınız yani. Bence bu parayı kendiniz için, sadece kendiniz için kullanıyorsunuz. Tabakta başka neler görüyoruz? Bakalım. Şimdi arkadaşlar hane içerisinde hane içerisinde bir kavga, bir kargaşa evet var. Ama buna bir üçüncü kişi etkisi görüyorum ben. Bir üçüncü kişinin etkisi var arkadaşlar. Bu üçüncü kişi sizin hanenizden uzaklaşması, gitmesi için de üçlü bir vakit var. Bu üçlü bir, üçlü bir vakitte bu üçüncü kişi tamamen çıkıyor. Tamamen sizin hanenize huzur geliyor. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Son olarak baktığımda ise eğer bu aralar beklediğiniz böyle sınav, yani ben bunu sanki bir sınav sonucu ya da yani bir sınav sonucu gibi görüyorum aslında. Bir sınava girmişsiniz, bunun sonucunu bekliyorsunuz. Bu sonucu alacaksınız arkadaşlar. Kalbiniz böyle küt küt çarpıyor. Çok heyecanlı görüyorum ben sizi. Bu sınavın sonucu olumlu görünüyor. Ve bu sınavın sonucunu öğrendikten sonra iki vade sonra e, bulunduğunuz yerden gidiyorsunuz, taşınıyorsunuz. Yani belki dediğim gibi kazanıp başka bir yere okumaya gidiyorsunuz. Bu bir sınav sonucu dediğimize göre. Ya da bir atama, bir tayin, böyle bir şey olabilir. Farklı bir şehire taşındığınızı ben görüyorum. Bunun dışında sanırım gördüğüm başka bir şey yok arkadaşlar. Bu şekilde fincanımın bakımına son veriyorum. Şimdi niyetlerimizi tuttuysak niyet kartlarımızı seçelim bakalım. Şimdi niyetlerimizi tuttuysak arkadaşlar, bakalım niyetiniz olup olmayacağına bakalım.
Şöyle. Şimdi şöyle görün siz de. Işık parlıyor ama. Birinci kart, ikinci kart. Odaklanın. Birinci kartı seçenler. Niyetiniz, dileğiniz evet oluyor. Olacak. İkinci kartı seçenler. Evet, niyetiniz tutuyor arkadaşlar. Kazanıyorsunuz kesinlikle. İki, iki kartı da seçenler için olumlu çıktı. Bu şekilde fincanımın ve kartların bakımına son veriyorum. Umarım güzel bir açılım olmuştur sizler için arkadaşlar. Umarım güzel yerlere güzel mesajlar iletmişizdir. Kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Kendinize çok iyi bakın canlarım. Sağlıkla, huzurla ve mutlulukla kalın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.